Hakan Sabancı'nın mesajlarını ifşa etmesiyle gündeme gelen Aygün Aydın şimdi de başka bir adamın çıplak vücudunu paylaşarak dikkat çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Hakan Sabancı ile flört ederken Sabancı'nın başka kızları beğenmesi üzerine ortalığı ayağa kaldıran oyuncu Aygün Aydın yaptığı açıklamalarla gündeme gelmişti. Sabancı'nın mesajlarını ifşa eden ve üst üste yaptığı açıklamalarla olay olan Aydın yine olay oldu. Aydın Hakan Sabancı'yı kıskandırmak istercesine mutfakta üstsüz bir erkek fotoğrafı paylaştı. Aydın'ın bu paylaşımı, fotoğraftaki kişinin iki ay önceki paylaşımı olduğu ortaya çıktı. Aygün Aydın yaptığı şu açıklamayla şoke etmişti: Hakan o dönem ilişkimin bozulması için saçma sapan konuşmalar yapmıştı ve ben bunun hesabını sormaya onun yanına gittim. Tabii Hakancım zamanında birçok kıza yürüdüğü için o gecede beni yatağa atabileceğini falan düşündü ve ben bunun önüne geçebilmek için beklediğin olmayacak demek için öyle konuştum. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.